Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Jennie ve V'nin beraber görüldüğü bir video çekilmişti ve V bu haberi yalanlamıştı. Ama Jennie birkaç hafta önce o videoda giydiği kıyafetlerin aynısını giymiş ve Instagram postuna bundan birkaç hafta önce yazıp paylaşmıştı. Bu fotoğrafı gören çoğu anti ve fan da yorumlarda Jennie bu olaydan prim kasmak için yapıyor falan yazıp bir sürü ölüm ve tehdit mesajları attılar ve tüm fanlar Jennie'nin bu mesajları hak ettiğini söyledi. Şimdi o görüntülere bakalım. Yani neden Jennie'nin böyle bir şey yaptığını bilmiyorum ama kendini gündeme getirmemek için yaptığı çok belli. O zaten her zaman gündemde ve böyle bir şey yapmasına gerek yok. Fanların da bir anda döneklik yapıp tehdit mesajları atması da gerçekten onların nasıl bir mal olduğunu gösteriyor. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.